İki farklı iğne kullanacağız burada dermapen'de. Yapacağımız işlem BB Glow, yani ciltte ton eşitliği sağlayan bir işlem.
Şey gibi, fondöten.
Kalıcı fondöten işlemi gibi düşünün ama bu fondöten değil, aslında bunun içerisinde amino asit vitaminler var.
Evet.
Sadece rengi böyle. Yani renk olarak böyle kalmayacak. Normalde bu bir ayda 3 seans yapılması gerekiyor işlemin tutması için. Şimdi buhar tekrar, şimdi cilt istediğim şekilde yumuşadı. Şimdi ben cilt yumuşamışken de buharı biraz karşıya alıyorum ve cildi vakumla çektireceğim.
Ha, hala açık durması gerekiyor. Evet, vakumlu öyleydi zaten.
Tabii tabii, vakumla çektireceğim. Odanın hepsini temizledi, gördünüz mü?
Evet.
Yani burunda aslında kullanmamız gereken bizim başlığımız olabildiğince şey başlıklar. Yumuşak başlıklar. Yani bu daha çok bu kısım yüz için uygun bak. Kas yönüne doğru yapıyorum. Bak mesela şu kulak önleri var ya. Bak nemli kalmazsa cihaz çekmiyor. Gördünüz mü? Olabildiğince cihaz nemli olacak. Bak bu kısımlarda. Açıyorum ve aralarından geçiyorum. Mesafemi olabildiğince kısa tutuyorum. Buradan böyle başlayıp oraya kadar sürüklemiyorum.
Evet hocam.
Bak çok uzun vakumladığım zaman cilde hasar veririm. Yani elastikiyet, gevşeme yaratırım ciltte.
Hı hı.
Sarkma oluşur. Bak demin yaptığımız, analiz ettiğimiz buruna bak. Yüzeye yakın olanları bu çeker. Derinde olan şeyleri de tamamen yüzeye yukarı doğru çeker. Bak kısımlar kızardı. Artık oraya girmeyeceğim. Diyor ki bana artık beni elleme. Şimdi vakumumuzu kapatıyoruz. Çok fazla kızartmayalım çünkü bizim işlemimiz zaten kişiyi kızartacak. Artık buharımızı da kapatıyorum.
Ozon falan vermemize gerek yok.
Yok, ozon vermeyeceğim. Cildin kurumasını istemiyorum. Biraz rahatlatacağım. Biraz böyle kalan kısmını da komedon şekilde bakayım. Var mı? Gözeneklerinde.
Şurada iki tane var hocam.
Nerede?
Şurada yanın kısmında.
Gördün mü nasıl çıktı?
Evet, çok güzel.
Kocaman.
Evet.
Aynen bir tane peçete alayım. Çıkardım, göstereyim.
Şurada siyah var bir tane.
Neresinde? Göster.
Nerede?
Onlar hep vakumladı. Ha şu bir tane var. Bak burada kocaman bir tane var. Bakalım gelecek mi?
Çok içeride ama.
Çıktı mı?
Çok içeride hocam. Çok içeride olduğu için çok bastırmıyoruz, tamam mı? Çıkmayabiliyor. Deride iz yapar. Bak şunu gördünüz mü? Çok içeride. Yani vakumla da gelmemiş zaten.
Hı hı.
Bak inanılmaz içeride.
Peki onu nasıl yapacağız hocam? Onu nasıl çıkaracağız mesela?
Yani bunu biraz daha fazla bekletip denemek lazım.
Çıkaramayız herhalde. Bekle. Ya da şununla mı çekmemiz lazım ilk önce?
Yok. Bu ağzı açık bunun. Siyah nokta.
Hı.
Yani bunu çıkmayabiliyor bazen.
Vakumla bir daha deneyelim.
Vakumla deneyebiliriz. Aynen.
Bir de şurasında var hocam. Bir tane. O bir siyah noktaysa evet.
Şurada. Bakayım. Nerede? Ha yok. Siyah nokta değil o. O kendi benim. Ben. Ha şuradaki bak.
Normal görünüyor hocam.
Şuradaki siyah nokta.
Evet. Normal görünüyor da.
O da çıkmıyor. Evet, bak çok derin.
Mesela o siyah noktaları hocam
Bak şuradaki yüzeyde gibi.
şeyle alabiliyor muyuz? O diğer arkasını.
Komodon arkasıyla mı? Aa. Bunlar Mila için iz yapar.
İz mi yapıyor? Hmm.
Deler. Mila için onlar daha çok.
Bir tane de alnında var.
Bakayım hocam şöyle. Şu alındakilere de bakalım dur. Şurada kalın bir tane. Şurada bazen görünmüyor. Şöyle bazen elimizle şöyle alabiliriz.
Peçete verelim mi hocam?
Yok. İşte gelmez. Çok şeyde. Derinde değil. Yüzeyde ama bu çubuk da batırdıkça iz yapacak. O yüzden elimizi çıkaracağım.
Bir şey olmaz, çıkarsın.
Hocam çok orada yumuşak içine gömülür.
Ben
Evet, derinde.
çok görünüyormuş.
Kas yönünde kulağa doğru çekiyorum. Sonra dairesel hareketler. Serumu cilt altına zaten ne kadar sürede gönderdiğimi görülür. Göz altına bak girmiyorum çünkü oraya girme derecem buna uygun değil. 0,25 olmalı. Acıyor mu hocam? Hafif. Şimdi deri birazdan kızaracak. Burun bölgesine geçelim.
Şu an gözeneklerim açık olduğu için ve iğneli bir işlem yaptığım için serumu çok güzel emecek cilt. Yani istediğimiz etkiyi göstereceğiz. Bakın şöyle artı yaparsanız
Yanak bölgesinde.
yanak bölgesinde alır, daha rahat alır. Artı, tamam mı? Bu şekilde artı. Bakın eğer böyle mikro enjeksiyon yöntemi yaparsam o bölgedeki emmeyen serumu direkt deri altına gönderirsiniz. Mesela şu bölgede serum birikti. Ne yapıyorum ben bunu aslında? Kanal açıp serumu alta gönderiyorum. Daha çabuk emiyor. Dairesel hareketler, mikro iğneleme yöntemi ve çekme yöntemi. Üçünü de aynı anda yapabilirsiniz. Zaten başka farklı bir işlemimiz yok bölgeye göre. Üçünü de uyguluyorsunuz. Mesela bu iğneleme yöntemini kuperoz olan bölgelerde sürterek değil de serumu bu şekilde göndererek yapabilirsiniz.
Dairesel daha rahat.
Serumun biriktiği yerlerde de diğerini de yapıyoruz. Dairesel daha rahat, aynen. Daha, daha kolay uyuşuyor. Şimdi bak yüzünün bu kısmı yavaş yavaş uyuşmaya başlamıştır. Bak daha alnına geçmedim. Alın kemikli bölge. Yarım yarım çalışıyor.
Daha çok can yakar değil mi?
Evet, alında daha çok can yakar. Alında 1'e kadar falan çıkıyoruz, tamam mı? Yine 0,5'te başlayacağım. En maksimum alında 1. Yanaklarda da tabii 2-2,5'a kadar çıkabiliriz. Dudak çevresi yine hassas bir bölge.
Kanıyor hocam. Kanayınca mesela bir şey oluyor mu?
Çok normal. Bak bu iğneler kanatır. Az önce gösterdiğim nano iğne kanatmaz.
Ha, evet.
Serumu içerisine alacak, kanayabilir. Hatta bu işlemi tamamen kanatarak yapanlar var. Neden? Çünkü kanadığı zaman sen hasar veriyorsun o bölgeye. Dolayısıyla vücut o bölgede daha fazla şey salgılıyor. Kolajenini ve antikorlarını gönderip onarma proteini gönderiyor. Orayı onarmak istediğin zaman daha fazla o bölgede canlanma ve kanlanma sağlıyorsun. Biz kanatma işlemlerini cilt ne kadar kusurlu ve hasarlıysa o kadar kanatırız.
Hı hı.
Mesela en çok kanatma işlemini derin kırışıklıklar, derin çizgilerde yaparım ben. Nazobiyallerin bu kısımlarını resmen kanatırım. Çünkü o bölgeye daha fazla kolajen üretimi sağlayacak. O bölgede bir deri çökmesi var. O yüzden kırışıklık olmuş. Oraya daha fazla protein gönderecekse vücut kanatmayla daha fazla onarmaz mı daha hızlı? Yani vücudu biz kontrollü bir şekilde hasar vererek aslında kendi kendine onarmasını bekliyoruz.
Yani daha çabuk olur.
Ama hasarımız nasıl? Kontrollü, bir bıçak gibi keserek değil, mikro iğnelerle kontrolle veriyoruz. Biraz daha şimdi yapacağım.
Şey, dudaklarında da sarkma oluyor ya, onların üstünde biraz fazla bırakıyor.
Evet. Şimdi cildi uyuşturalım, ben de yüksek gireceğim. Şimdi cildin hepsini bir 0,5'teyken uyuşturmam lazım hocam. Sonra derecesini arttırıp bir tur daha geçeceğim. Yani uyuşturma aşamasında 0,5 bizim için en önemli.
Şimdi yine alın kenarları. Kırışıklıkların arası. Bakın kırışıklıkların bu kısmına evet girebilirsiniz.
Tek tek.
Bak nasıl kendini belirliyor, gördün mü? Kırışıklıklara böyle sürterek o bölgede hasarı daha fazla yapabilirsiniz. Bak bu şekilde değil de daha böyle yana doğru, tamam mı? Enine doğru çünkü kırışıklıklar. Daha böyle işi açarak ve yanlara doğru. 24 saat asla su değdirmeyecek. Yaptığımız işlemin şiddetine göre 3 güne kadar değdirme dediğimiz müşteriler var. Yani şimdi biz Gülşen Hocam'la en fazla 1'e kadar çıkacağız. 2,5-3 milim girdiklerinizde bir günden fazla su değdirmeyecek. Şimdi bak artık uyuştu. Farkındayım. Kızardı. Bak 0,75 direkt 1'e getiriyorum. Tamam mı? İyi misin?
Bu işlem kaç dakika sürmesi gerekiyor hocam?
Cilt bakımıyla birlikte taş çatlasın 40-45 dakika ya da bir hazırlık aşaması 1 saat. Daha fazla değil.
Bu peki sadece bunu yaparken?
Dermapen işlemi. Dermapen işlemi 20-25 dakika sürer. Şimdi mesela kontrollü hasar veriyoruz. Ciltte kabuklanma olacak. Çok normal. Bu kabuklar ne zaman döküldü? Cilt pembeleştiyse o zaman işleme başlıyoruz.
Kabukları asla yolmuyoruz değil mi hocam?
Kesinlikle kendi kendine dökülecek. Bazen kabuklanma olmayabiliyor. Mesela şimdi bunu da 1'le girdik. Bunda kabuklanma olmayabilir.
2 ile girersek değil mi?
2 ile 2,5'a girerseniz net kabuklanır. Ve onların iyileşme süreci 10 ila 15 gün. 15 ideal oluyor. Ben genelde çok kabuklananlarda 15 günde bir yapıyorum. Yani bir ayda 2 seans yapmış oluyoruz. Kalıcı fondöten işlemi diye geçer ama kalıcı değildir, yarı kalıcıdır. Antalya gibi memlekette 3-4 ay sonra cilt tonunda eski rengine ulaşır. Yazın yaparsan bu 2 ayda geçer. Çünkü yazın daha çok terlediğimiz için daha çok atar cilt.
Güneş kremi kullanırsak daha fazla.
Güneş kremi de kullansan da terlemeye bağlı olarak ciltten atılıyor. Nasıl mesela kalıcı makyaj işlemleri ortalama 1-1,5 yıl kalıyor deride? Bu da atılıyor. Bu da aynı şey. Aslında kalıcı demek yanlış, yarı kalıcı demek lazım. Cilt bir süre sonra atıyor.
Ha, o zaman ömürlük yapıyoruz dediklerine inanmayıp gitmiyoruz.
Bu cilde hayır mümkün değil. Dövme sadece o. Biz kalıcı makyaj işlemlerini, BB Glow işlemlerini epidermisin tabakasına bırakıyoruz. Eğer dermisin tabakasına bırakırsak dövme işlemlerinde o kalıcı oluyor, tamam mı?
Hı hı.
Bizim işlemlerimiz epidermiste. O zaman bu iş piyasada kimse ekmek yiyemez bunlar kalıcı olsa. İnsan bir kere yaparsa ömür boyu kullanır. Hem riski var hem yok. Şimdi riski niye var? Kişi beğenmediyse, bir de onun modası geçtiyse yaptırdığı kaşın, yaptırdığı eyeliner'ın ömür boyu onu taşıyacak. Kötü bir şey değil mi?
Evet.
Bence geçmeli. İşlem bitmiş olmalı. Bir aydan sonra yaptığımızda işlemi başı döndürürsün.
Bir ay süreyle arayla hani hocam dedi ya, bir ay arayla. O zaman bir etki görmez miyiz?
Aynen, görmez. Yani ayda bir ona dermapen işlemi yaparız ama
Ama ta iyileşmeden mi yapacağım o zaman?
burada kanamıyor hocam.
Hı?
Bu birle yapıyoruz, kanamıyor. Nano iğne yapıyoruz ya, burada cilt iyileşiyor ama tedavi amaçlı yaptığımız işlemlerde öyle yapıyoruz.
Hı.
Mesela çok kanatarak agresif çalıştığımız işlemlerde iyileşmesini bekliyoruz cilt. O tedavi amaçlı yapıyoruz. Orada medikal. Yani sen aslında yazın Antalya şartlarında yüzüne çok fazla ürün yüklemeden hafif makyaj etkisi yapıyorsun yüzünde. Güneş kremi de kullanman lazım. Üzerine makyaj yapmadan tonunu eşitliyorsun. Kullanabilirsin. Ya da güneş kremiyle birlikte elindeki fondöteni hafif karıştırırsın. Onu yüzüne uygularsın. O da tinted'lı bir ürün olmuş olur. Hani illa yapacaksın. Ama genelde insanlar yazın Antalya'da hani yüzümüze sürdüğümüz her şey aktığı için çok şey yapmıyoruz. Ürün çok fazla sür. Mesela ben sürmüyorum. Sadece tinted'lı kremimi, güneş kremimi yazın kullanıyorum. Ne yapıyorum kalanını? Cilde yediriyorum. Yıkamayacak zaten.
Parladınız hocam. Çok güzel parladı.
Evet.
Cidden yani çok güzel.
Güzel, etkili ürünlerle, güzel şeylerle yaparsanız güzel sonuç alırsınız. Bunları yani cihazlarınızı alıp evde bu tarz işlemler, tabii yazı geçin lütfen, es geçin. İnsanlar çok sıkıntı yaşar yazın.
Bazen kullanılmıyor.
Yani mesela Kasım ayları başladığında, Ekim, Kasım işlemlerinizde bunları yapabilirsiniz.
Güneş kreminden sonra başka bir şey sürecek mi?
Yok ya, sürmeyeceğim. Şu an masaj hareketleriyle cilde olabildiğince kan dolaşımını hızlandırıp kremleri daha rahat inmesini sağlıyorum. Yüzde bu şekilde kalmasın. Masajı o yüzden öyle.
Epeydi değil mi?